Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde üçüncü kattaki evlerinin balkonundan düşen iki yaşındaki çocuk yaralandı. İlçeye bağlı Sahabiye Mahallesi'nin caddesi üzerinde bulunan bir apartmanda meydana gelen olayda evlerinin balkonunda oynayan yabancı uyruklu Muhammed E. aşağı düştü. Beton zemine çakılan çocuk ağır yaralanırken ihbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Muhammed E. ambulansla hastaneye kaldırılırken polis ekipleri de olay yerinde inceleme yaptı. Talihsiz çocuğun durumunun ağır olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.